Merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün bir tane takipçimin hesabında adını değiştireceğiz ve güzel bir kostüm gördüm. Onunla beraber oynayacağım. Başlayalım buradan. Sesi sonradan kaydediyorum. Biraz kayma olabilir. Şimdiden haberiniz olsun. Ee, tagım var bildiğinize göre. Ee, D R V tagı. Oraya aldım. Şu an on üçüncü kişi falan oldu yanlış değilse. Teklif gelmişti dükkana doksan taş otuz beş T L'ye. Ee, dedi ki abi alır mısın diye. Ben de alayım dedim. Öyle de adını değiştirdik. Ee, her neyse maç falan atıyorum ben burada. Gerisini sessiz bir şekilde devam ederiz.